Üstadım önce şunu söyleyerek başlayalım. Biz şimdi Abdullah Öcalan Orta Doğu'da emperyalistlere karşı bir mücadele veriyor derken sanki burada bir Öcalan'a yönelik bir övgüyü dile getirmiyoruz.
Gelirse överiz de ne var yani?
Evet, bu bir övgü değil, bu yanlış anlaşılmaya müsait bir açıklamaydı.
<laughs> Burada bir sıkıntı yok yani. Evet.
Öcalan'ı şöyle görmek lazım. Öcalan oportunist birisi. Yani nerede nasıl bir menfaat görüyorsa ona göre hareketini de politikasını değiştiren birisi. Öcalan şu anda Türkiye Cumhuriyet Devleti'ni bölgede güçlü bir devlet olarak gördüğü için böyle bir politikanın içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla Öcalan zamana, konjonktüre ve aktörlerin güç düzeyine bağlı olarak politika değiştiren birisi. Şu anda Türk devleti güçlü olduğu için Öcalan Türk devletinin yanında ve arkasındaymış gibi ya da onun politikalarını takip ediyormuş gibi görülüyor. Böyle düşünmek lazım. Çünkü daha önceki çözüm sürecine baktığımız zaman Öcalan'ın 99'da tutuklandıktan sonra ki o sürecine baktığımız zaman beklentileri, talepleri ve politikaları sürekli değişen bir Öcalan'la karşı karşıyayız. Bu da zamana, mekana göre sürekli değişen bir Öcalan olduğu gerçeğini karşımıza çıkartıyor. Yani o konjonktürü çok iyi okuyor, kendisi muhatapların kimler olduğunu ve kendisinden beklenenin ne olduğunu çok iyi okuyor. Dolayısıyla bu kendisinden bekleneni karşılayacak bir cevap olarak da karşımıza çıkıyor. Bunu netleştirelim. O şey dinleyicilerimiz bizi böyle övgüler düzen birisi olduğumuzu falan düşünmesin, yanlış anlaşılmasın. Bunu belirtelim. Sorunuzu bir daha alayım hocam. Bu şeydeki Avrupa'daki şeyi sormuştunuz değil mi?
Avrupa'daki evet bu güç odağı ne olacak?
Büyük bir sermaye var, büyük bir para var. Tabii ki.
Örgütlenme de var.
Şimdi bakın bu diğer terör örgütlerinde de benzer bir durum var aslında. Yani terör örgütleri tasfiye olduktan sonra onu bu programı yetiştiremeyiz ama hemen bağını kuralım sizin soruyla alakalı.
Ha, onu da konuşalım yani.
Terör örgütleri varlıklarını sürdürmek için bazen çoğu zaman bu tür illegal işlere bulaşıyorlar. PKK'da işte uyuşturucu ticaretinden insan kaçakçılığına kadar hem Türkiye'de aslında hem de Avrupa'da, ama özellikle Avrupa'da çok büyük para gücüne sahip ve büyük bir network'e sahip orada.
Evet.
Bunu Alman polis de biliyor, Fransız polis de biliyor. Avrupa'nın diye göz yumuyor ama işte onlar nereye kadar göz yumacak onu tam bilmiyoruz.
Ve de göz yumuyor.
Yani şu da olabilir, yani nasıl Amerika işte Güney Amerika'daki ülkelerden CIA oradan bir gelir elde ediyorsa, diğer uyuşturucu kaçakçından bir gelir elde ediyorsa, Almanya ve Fransa'nın ya da işte İngiltere'nin istihbarat servisleri de tıpkı Amerika'nın Güney Amerika'daki ülkelerdeki uyuşturucu ticaretinden elde ettiği gelirin
Uyuşturucu kaçaklarının. Özellikle Fransa ve Almanya'da çok yoğun.
benzerini burada kendileri belki elde ediyorlar ve bunu da illegal faaliyetleri yürütmek için finans, tabii ki illegal şekilde finans faaliyetlerini yürütüyorlar.
İstihbarat faaliyeti. Evet.
Aslında bugün hiç konuşulmayan şey bu, çünkü biz KCK'yı sadece işte PJAK, işte PÇDK, PYD ve PKK olarak görüyoruz ama bir de bir KCK'nın Avrupa ayağı var ve hakikaten ciddi bir ayak. Aslında paranın, finansın olduğu ayak da burası. Şimdi diyelim ki PKK tüm unsurlarıyla, YPG'yi de düşünelim, tasfiye oldu.
Avrupa'yı nasıl tasfiye edeceksiniz? Kim tasfiye edecek? Yani bu tasfiye o kadar zor ki. Çünkü tasfiye dediğiniz şu, Avrupa'da bir işletme var. Bu işletmenin tasfiye olması lazım. Bu işletmenin tasfiye olması lazım. İşletmeyi nasıl tasfiye edeceksiniz? Yani işletme dediğimde uyuşturucu kaçakçılığı, insan kaçakçılığı ve diğerleri. Onu tasfiye edemezsiniz ancak onu ya birine teslim edersiniz ya yönetici başka birisi olur. Yani bir işletme devri gibi düşünün bunu. Ticaret odasında kayıtlı bir işletme var, onu gidiyorsunuz başka bir adına devrediyorsunuz. Ancak böyle olabilir. Ama o dükkanı işleten, o kaçakçılığı yapan yine aynı örgüt olacak. Yani dolayısıyla Avrupa'da ben bu yapının tabii ki ya bu zamana kadar yaptı zaten PKK.
Ve batılı istihbarat örgütleri iş ve iş yapar. Yani aslında bizim Avrupalılarla konuşmamız gereken şeylerden bir tanesi bu aslında.
İşte bunu nasıl konuşacağız bilmiyorum. Yani çünkü evet,
Yani Fransızlarla, Almanlarla bizim bu işi çözmemiz lazım yani.
onların bu konuda bize yardım edeceklerini falan hiç sanmıyorum. Ya burada çünkü çok büyük bir para var. Yani milyarlarca dolarlık, on milyarlarca dolarlık bir bütçeden bahsediyorsunuz ve bu bütçe ülkeler için de çok büyük bir para. Bu tasfiye olduğu zaman yani bu parayı kim? Yani çünkü bu bir ticaret. Yani PKK olmasa başka bir örgüt olacak ama bunun kontrol altına alınması lazım.
Bu güç aynı zamanda yeni bir örgüt de doğurabilir.
Yeni bir örgüt de doğurabilir. Devlet bunu uluslararası şeyler, istihbarat servisleri, tabii ki uluslararası istihbarat servisleri bunu başka bir alana yöneltebilirler.
Buradan uyarımızı yapalım yani.
Başka bir örgütle bunu telafi edebilirler.
Yeni bir örgütlenmeye
Yeni bir örgütle ama yani Avrupa'da PKK o kadar güçlü ki bunu nasıl yapacaklar bilmiyorum. Ben ülkelerin yine Türkiye üzerinde bir güç ve Avrupa'daki Kürt lobisini Türkiye aleyhine sürekli teyakkuzda bulundurmak için bunu Kürtler üzerinde, tabii ki bunu Kürtler üzerinden bu ticari faaliyetleri devam ettireceklerini ben düşünüyorum.
PKK lobisi.
Çünkü kendileri için kullanışlı bir aparat.
O zaman Türkiye'nin bu saatten sonra yapacağı işlerden bir tanesi aslında artık terörle verdiği mücadele kadar zamanı, parayı, şeyi bu narkotik hadisesine ayırması lazım. Yani Türkiye'nin yapacağı işlerden bir tanesi bu gibi görünüyor uzun vadede. Yani bir de Avrupa'da yaşayan Türkler var. Tabii Avrupa'da yaşayan Türklere karşı onların oluşturduğu şiddet faaliyetleri var.
Tabii.
Büyük.
Bu ileride de yine şey yapacak. Ciddi biçimde karşımıza çıkacak. Sadece o değil. Fransa'da geçen sene, ondan önceki sene yine PKK'lıların Fransa'da yaptıkları eylemleri düşünün. Yani sokakları terörize ettiler. Arabaları falan yaktılar.
Şurada yani burada bir güç tasfiyesi demek sadece silahların bırakılması demek değil.
Değil.
Biz bunu anlıyoruz.
Şöyle örgüt silahlarını bıraksa da Avrupa'daki Kürt azınlık hınçtan vazgeçmiş değil. Yani çünkü kendisini
Çünkü sağlıklı da göremeyecek bu pozisyonda.
tabii ki kendilerini Türkiye'den kovmuş olarak tabii ki o parayı da kaybetmek istemeyecek.
Ve aslında para da var işin içinde yani. İstemeyecektir yani.
Tabii bu.
Yani bunun yaygın bir güç de oluşturuyor o para.
Bir de şöyle yani o şeyi Türk ve Türk devletine yönelik hıncını devam ettirmek zorunda ki orada bulunma sebebi de zaten yani mülteci olarak bulunduğu için kendi hıncını ve orada bulunma meşruiyetini Türklere ve Türk devletine yönelterek geliştirecek ve pekiştirecek. Bu bence
Bu oradaki Türkler için de büyük bir risk bu.
büyük bir risk tabii çünkü sürekli taciz ediliyor oradaki Türkler.
Şimdi şiddete uğruyorlar hocam, net yani.
Evet.
Şimdi bir de şöyle. Şimdi tamam biz bu Güçleri tasfiye ederken bu arada bir şeyler de yaşanıyor etrafımızda. Çok ağır problemler de yaşanıyor. Mesela Suriye'nin yaşadığı Süveyda mıydı?
Süveyde.
Evet, Süveyda'da yani bizim Ağrılılara sorsan şöyle derlerdi. Dürzi dürzülüğünü yaptı derlerdi.
Evet.
<laughs> Bizde dürzi kavramı biraz şey olarak kullanılır da hoş değil ama <laughs> hoş bir şey değildir yani.
Hoş olmayan. Evet.
Şimdi Dürzilerin tabii bir bölümü Osmanlı'dan beri bize yakın Dürzi gruplar var.
Tabii İttihatçı Dürziler var şey.
Evet. Bizimle birlikte savaşmış Dürzi gruplar var.
Şekip Arslan, Emir Şekip Arslan.
Hala da bizimle birlikte olan Dürzi gruplar var.
Öyle. Şimdi öyle. Yani üçte biri rejim yanında.
Şimdi Dürzilerin ayrıntısına girmeyelim de buradaki şeyi, hadiseyi ben biraz, siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama ben biraz şöyle gördüm. İsrail Dürziler üzerinden SDG'nin iddialarını devam ettirmesini istiyor. Yani sanki Dürzilere karşı bir etnik problem yaratılıyormuş, bir etnik soykırım oluşturuluyormuş gibi bir algı oluşturarak SDG diyor ki senin de başına gelecek budur demek istiyor.
Evet. Bir de insan hakları savunucusuymuş gibi kendisini gösteriyor.
Gibi de gösteriyor. Yani orada mesele Dürziler değil aslında.
Değil tabii, değil.
Mesele esas SDG'yi, evet.
Suriye'ye müdahale etmek ve Suriye...
Nasıl görüyorsunuz siz oradaki hadiseyi?
Şimdi hep şunu düşünmemiz lazım. Yani İsrail bölgede güçlü bir devlet istemiyor. Yani bu Irak'tı, bu Libya'ydı, bu işte Mısır'dı, bu Türkiye'ydi ya da Suriye'ydi. Bunu istemiyor. Yani İran için hatırlayalım işte 11 Haziran'da İran'da gerçekleşen İran'a yönelik saldırıların arkasında bu vardı. Şimdi Suriye'de rejim yıkıldıktan sonra İsrail medyası çok sık olarak şu konuyu işledi. İsrail'in yeni komşusu Türkiye. Niye? Çünkü Suriye'deki rejim değişikliğini kim gerçekleştirdi?
Türkiye gerçekleşti diye iddia ediyorlar.
Türkiye gerçekleştirdi.
Evet.
O zaman iddia ediyorlar ve buna da inanıyorlar.
Evet.
Şimdi biz nasıl bizim yeni komşumuz İsrail diye düşünüyorsak, İsrail medyasında bizden çok çok daha fazla işlediği konu şu. İsrail kendisini sürekli Orta Doğu'da, ya bu inanılmaz derecede başarı örneği. Çünkü bütün Orta Doğu'daki devletlere saldırıp, onları vurup, onların başkentlerini vurarak kendini mağdur olarak göstermek, bu apayrı bir başarı hikayesi. Yani İsrail bu konuda çok başarılı. Çünkü Suriye'ye vuruyor, İsrail'e vuruyor, İran'a vuruyor, Suriye'ye, diğer ülkelere saldırıyor.
Yemen'e vuruyor.
Yemen'e vuruyor ve diyor ki ben diyor mağdurum, sıkıştım bu Arapların arasında sıkıştım ve ben mağdurum.
Geçmişte Mısır'a vurmuş.
Şimdi aynısını diyor ki ya Türkiye bizim için bir tehdit ve askeri uzmanlar, Lapid lideri, eski başbakan diyor ki İsrail nihayetinde Türkiye ile savaşacak. Yani bu o kadar çok konuşuluyor ki Türkiye ile İsrail'in savaşacağına dair bir şey, iddia.
Özür dilerim. Burada böyle bu iddialarda bulunanlarla ilgili bir Jirinovski lafı söyleyeyim.
Evet.
O da 20 yıl önce falan hep böyle Rus medyasında Türkiye ile savaşmak zorunda kalacağız, Türkler şöyle falan. Şimdi Rusya ile bayağı gerilimlerden sonra <laughs> uzlaşabiliyoruz.
Evet.
Şimdi ben oradaki İsrail'de biraz şey olduğunu düşünüyorum. Yani bir politikacı problemi olduğunu düşünüyorum. Yani Yahudilerin büyük bir kısmının Türkleri iyi tanıdığını düşünüyorum. Ve Yahudilerin Türklere düşman olmadığını düşünüyorum. Yani tarihsel bir düşmanlıkları yok Türklerle. Şimdi bu dönemsel bir ideolojik ve fanatikliğe dayalı bir şey diye düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye'yi böyle karşısına alan İsrail politikacıların da kaybedeceğini düşünüyorum. Çünkü tarihsel olarak bu ortadadır ki en kötü şartlarda coğrafyasından <laughs> üstünde güneş batmayan imparatorluğu çıkarmış. İngilizleri bu coğrafyadan kovmuş. Gandhi'nin şu sözü söylemesine sebebiyet vermiş. Türkler İngilizleri yeninceye kadar ben onları tanrı zannediyordum. Sözüne sebebiyet verecek işleri yapmışlar. Dünyadaki mazlum bütün milletlerin aslında kurtuluşlarına ilham oluşturmuş bir milletten bahsediyoruz. Bu milleti karşılarına alacaklarını düşünmüyorum. Yani
Hata yapıyorsun üstad. Bak niye?
Bak bunu bir daha söyleyeyim.
İzah edeyim mi? Cümleyi bitir hocam, ben izah edeyim.
Az buçuk İsrail'de kafası basan, okuyan, düşünen insanlar şunu görürler. Türkiye Türkiye değil. Türkiye alırsın Balkanlardan Kore'ye kadar götürürsün. Hatta biraz da Ural Altay dilciliği yaparsın. Kore ile Japonya'yı da dahil edersin.
Hı hı.
Şimdi yaklaşık 250 ile 300 milyon arasında bir nüfusu olan bir millet Türkler yeryüzünde.
Hı hı.
Ve bu saatten sonra da yani dünyadaki bütün konjonktürler, bütün gelişmeler Türkiye artık asla yalnız bırakılmayacak.
Hı hı.
Öbür taraftan İslam coğrafyasındaki yönetimler Türkiye ile problemli olsalar bile 1,5 milyar Müslümanın 1 milyarından fazlası Türklere ve Türkiye'ye saygı duyar ve sever.
Hı hı.
Böyle bir düşman edinmek isteyeceklerini düşünmüyorum. Şimdi buradaki bizde içeride biraz böyle hükümetin dindarlardan oluşmasından, dindar görüntümlü arkadaşların oluşmasından kaynaklı içerideki muhalif konuşan adamlar bu gücü sanki bunlara ait bir güç. Bu tarihsel, kültürel bir güç. Ve bunlara olan muhalefetlerinden bazı gerçekleri de görmüyorlar. Zaman zaman İsrail yanlısı şeyler söylüyorlar. Bu milletin düşmanlığını kazanmak hoş bir şey değil, Türk milletinin. Ben burada İsrail'deki hükümetin de ve İsrail'deki bu bakış açısının da değişeceğini ve değiştireceğini düşünüyorum. Bunun böyle bu gerginlikte Türkiye-İran muamelesi yapmak, Türkiye'ye Mısır muamelesi yapmak, yani özür diliyorum, yani yanlış anlama beni ama bunu söylemek zorundayım yani.
Şimdi evet.
Mısır'ı yendiniz, İran'a bomba attınız falan. Türkiye böyle bir ülke değil.